Arkadaşlar, bugün sizinle nasıl güvenli mod yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk olarak şu Mods Map Skin for Minecraft'ı yükleyin. Her markada var bu. Ama reklamlar var. Bakın. Buradan bir tane mod seçiyorsunuz. Mesela Squid Game var. Map'ler var. Mesela bakın. Tank var oyunda. Ben hemen şuraya silah yazdığımda silahlar çıkıyor. Ama bazılarının efekti yok. Bakın arkadaşlar. Bu tür silahlardan hangi bu uygulamada görürseniz kesinlikle yükleyin. 3 boyutlu bomba bile var. Mermileri var. Bayağı silah var ama azıcık da az. Mesela minigun yok. Bakın şu modu yüklemeyin. Bu modda siz silah kullanamıyorsunuz. Bu modu denemiştim sanki, hatırlamıyorum. Şimdi sizinle diğer uygulamaya bakacağız. Neredeydi ya? Gördüğünüz gibi 1 milyon tane oyunumun arasından göstermek zorundayım ya. Sildim mi ki? Ha, buradaymış. Minecraft P ustasından da bulabilirsiniz. Apple Store'da P ustası var. Play Store'da da O2'si var. Ama bak, bu uygulama ve iki diğer uygulamaya inanmalısınız. Ya çekeyim şunu. Mesela bakın buraya eklenti deyip gun yazmanız lazım. Burada size silahlar veriliyor. Silah modları. Bazıları yalan. Oo, bunu merak ettim, yükleyelim. Reklam izlememiz lazım. Ya günlerdir bu reklamı çekiyorum.
Ben de kuzenim hep eski ördek sürümü geldiğinde şey yapamıyorum. Eklentiyi yükle. Minecraft'a basıyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz böyle. Yukarıda size bir tane işaret verecek. İki kere diyecek. Onu söyleyene kadar hiç bir tuşa basmıyorsunuz. O yakında 910'u da şey yaparız. Steam Town bu o çoğu kilitli ama. Çoğu kilitli. Hala dolu mu? Sunucu? Yok, boş boş. Bu tür sunucudan hepsi boş. Yazdım. Heh, içeriye aktarılma başladı diyor. Başarı ile içeriye aktarıldı. Tamam. Bunu gösteriyorsa yüklenmiştir. Buradan giriyorsunuz. Merak ettim ben de. Belki kuzenimle video bile çekerim. Öf ya, kasıyor. Şimdi yaratıcı olsun bir. Silahları öğrenmemiz lazım. 35. Ne oldu? McLaren Senna'yı kullanamıyorum. Heh, bu. Burada yüklemem gerekiyor mu? Merak ettim. Bakalım burada var mı? Bacağımı masaya vurdum.
Birkaç sıra doldu. 2 saat sonra. Hadi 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 hadi. Tamam. Var mı? Hadi. Burada yok. Burada var mı? İşte böyle dolandırılabiliyorsunuz. Oo, zombi, zombi X1. Bu ne? Oo. Oo. Bu ne? Silah olsaydı daha güzel olacaktı ya. Beğenmedim. 3 puan. Ya ben şeyi kapatacağım bir. Heh, tamam. Şimdi coin istemiyorum. Dolandırıcı bunlar. Eğer coin verecek diyorsa inanmayın ona. Bakın, bunu da yüklemeyin. Bu da sizi dolandırıyor. Aslında haritada olabilir. Karargah. Benim takdir ettiğim bir tane harita var. O haritalar çok iyi. Zombi adası. Takdir edeceğim şeyim, ben 4. seviyesini oynuyorum. The Kite. Bu Z şeyi. Z'lere bakmayın. Beni dolandırdılar Minecraft'ta. Ama en azından para ödemiyorsunuz. Birinci map var mı?
İkisi de aynı. Sadece isimleri farklı. The Right, Competition Block Boss Fight. İkisi de farklı. Oo. Silah var mı bunun? Ona göre yükleriz. Aa, ben bu aracı biliyorum. Her zaman altında şu olurdu. Diğerine bakalım. Ya. Hayır, giremiyorum. Apex Legends sandım. Ya bu ne ya? Eskiden beri bu reklamı Godzilla bile yoktu. Bu ne? Sadece bu iki tüfek mi var? Ama merak ettim. Merak ettim. Dosyalarıma niye koyayım? Virüs yapar. Telefonumdaki Minecraft'ı şey yaparsa azıcık sorun yaşayabilir. I like you. Açıl Minecraft hadi. Açıl. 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 Bu benim favori videom olabilir. Video çekiyorum. Yalnızım. Ve modlara bakıyorum. Hadi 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 hadi. Tamam o zaman. Arkadaşlar, bir tane mod var. Size o modu acilen göstermem lazım. İki mod hem de. İkisi de şey, tüfek silah modu yani. Hem de moblara zarar verebiliyorsunuz.
İlk olarak şeyden başlayalım. Zombi istilası şeyi. Ama tüfekler 3 boyutlu değil. Ama en azından dış görünüşü var silahın. Bakın Actual Guns 3D V1.13'ü yükleyin. Çok iyi, iyi. Çok iyi, siz bile bayılacaksınız. Ve Project Walker RP 1.8.13. O çok iyi. Hem sandıklardan çıkıyor silahlar. Ama diğerinde çıkmıyor Actual Guns'ta. Ama benim yüklediğim modda bayağı çıkıyor sandık. Yeşil sandıktan tüfek çıkma ihtimali %40. Normalden çıkması 20. İyileştirme şeyinden çıkması 3. Bekle be. Bekleyin. Tamam, şimdi rahatız. Bir şey söyledim. Eklentiler. Bakın Project Walker çok iyi bir tane sistem şeyidir. Bakın size sopayla başlatıyor. Hatta bakın birden fazla silah var. AVM bile var. Ama dokusu farklı. Göstereyim, dokuları böyle Minecraft dokusu. Dürbün aldığınızda hasar veriyor bekle be. Neyde hasar verebilirim mesela bak. Gördünüz mü? Galiba bir tane adam yok ettik. Evet, adam yok etmişiz. Buranın girişi nerede? Bazıları buglu oluyor ya. Heh. Mesela zırhlar da var, kıyafet. Bakın şimdi. Bayağı güzel zırhlar var. Kask benim favorim. Benim favorim, çoğu favorim var. Ama bakın oyunda hep Tactical Ace'i alın. Çok güçlü. 14 hasar veriyor.
Ben Python Colt'u ve M4 veya dur be, AUG nerede? FAMAS. Ha, AUG burada. AUG benim favorim. Bu tabancada. Kaç hasar veriyor bu adama? Unuttum da uzun zamandır oynamıyorum. Onu izleyicilerime ver. Vermedi. Sorunumuz. Bazılarında bu balta oluyor. Ama bazılarında çıkması çok az oluyor. Abi teşekkürler silah kutusunu gösterdiğin için. Pompalı mermisi çıktı. Bakar mısınız şu ev buguna? Sandığı yok etmiş ya. Evdeki sandığı yok etmiş ya. Burası çok kötü. Bazı askeri şirketi gibi yerler oluyor. O yerlerde çok fazla yeşil kutu çıkıyor. Oyunda önemli olan şey sudur. Ve yiyecek. Sakinde bile oynasanız yiyecek size çok lazım. Ya yiyecek diyorum ya. Su. Şimdi sizinle bunu oynayalım. Ama ilk eşyalarımı yok etmem lazım. Görüşürüz eşyalar. Sadece bunları yok ediyorum. Ve zırhımı. Bir anda bir şey spamlandı ama ya. Spamlanmalarından nefret ediyorum spamlı şeyleri. Bakın ilk bu. Ve bunu açayım. O kask. Şanslıyız. Bu ne? Kaç hasar veriyor? 8. İyi. Bir oyuncuyu iki vuruşla yok edebiliriz yani. Oyunun en güzel kısmı şişeyi içtiğinizde geri doldurabilmeniz. Ve oyunun en kötü kısmı yüksek bir yerden düşseniz bacağınız kırılıyor. Ve kit lazım oluyor.
Oo, P90 mermisi. Burada niye iki tane çalışma masası var? Bir tanesini alacağım. Ama silahların nasıl yapıldığını bilmiyorum ama oyunun metalleri var. Onlardan yapıldığı belli. Koş koş koş. Oyunda gördüğünüz her türlü sandığı açmanız lazım. Gördüğünüz yani her sandığı. Şu üstteki sandığı keşke açmasaydım ya. En azından P90 mermimiz oldu. Oradan silah çıkma şansını en iyi kazanan benim. Çünkü hem bana bazuka çıkmıştı. Bazukanın da bayağı mermi taşıyabiliyorsunuz. Her şey 16-32 ile taşınıyor ama bazukanın mermisi 30 filan. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım ya. İngilizce şey. Şu anlık. Oo, araba anahtarı. Çok şanslıyız. Ama buradan nasıl çıkacağım? Bu karakterim de ikide bir zıplıyor. Ne kadar süre oldu? 19 dakika. 20 dakika falan olur. Neyse, yarın devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.